Evet, o yoldan gittiğimizi iddia ediyoruz. Aynı kitabı okuyoruz ama ne okuduğumuzu bilmiyoruz. Ne okuduğumuzun farkında değiliz. Ramazan'da Fatiha'dan başlayıp Nas'tan çıkıyoruz ama Felak suresinde ne anlatıldığını bilmiyoruz maalesef. Problem orada. Ve böyle olmayınca bizi Allah'la aldatanlar da çok oluyor. Cenab-ı Hak birçok ayet-i kerimede وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ buyuruyor. Aman dikkat! Sizi Allah'la aldatmasın o aldatıcılar. Allah'la aldatılmak nasıl oluyor? Müslüman Allah'la nasıl aldatılır? Bunun bir numaralı örneği şudur. Size öyle bir iman tarif ederler ki siz gerçekten iman ettiğinizi düşünürsünüz. Ama maalesef ki o iman Allah'ın istediği iman değildir. Mesela şunu belirtirler, derler ki tabii ki namaz kılmıyorum. Hastayım, oruç da tutamıyorum. Zekat, ya malım tatlı veremiyorum. Hac, param yok, gidemiyorum. Ne kaldı geriye? Bir kelime-i şehadet. Ben de Allah'ıma inanıyorum canım. Benim de kalbim temiz. O cennetin ortasında. Kimseye de vermez ha. Kaptırmaz böyle tipler cenneti. Ben de Allah'ıma inanıyorum deyip diğer bütün şeyleri boşlamak Cenab-ı Hakk'ın istediği iman değil arkadaşlar.